Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere yeni bir e, seriyle karşınızdayım. Birçok kanalın yaptığı e, bir şey var. Nasıl desem? E, ay sonu özet videosu gibi bir şey çekeceğim. Ben de bundan sonra yani elimden geldiği kadar her ay çekmeye çalışacağım. E, şimdi bu video hani part part bölmeyeceğim. Bu ay içinde yaptıklarımı hani hmm, nasıl desem böyle aklıma geldiklerini e, videoya koyacağım. O yüzden part part bölmeyeceğim. Eğer hani video sonunda yayınladığımda açıklamalar kısmında bölümleri bölünmüş bir şekilde bulabilirsiniz. Oradan da izleyebilirsiniz. İlk önce filmlerle başlamak istiyorum. Ee, bir Mayıs'ta hiçbir film izlememişim. Bu arada Google arama geçmişten bakıyorum bilgisayardan. iki Mayıs'ta yani o sabahladığım gün, sabahladığım gece yani dörde beşe kadar oturdum aslında. Her neyse. İşte Karlar Ülkesi iki izlemiştim. Büyük ihtimalle çoğunuz e, biliyordur. O yüzden filmin konusu hakkında pek üstüne durmak istemiyorum. Çünkü bu ay bayağı film izledim. Neden bu kadar çok olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. E, o nedenle şimdi devam edelim. üç Mayıs e, üç Mayıs günü film izlememişim. Bakalım dört Mayıs'ta da, beş Mayıs'ta da, altı Mayıs'ta da, yedi Mayıs'ta Zootropolis Hayvanlar Şehri'ni izlemiştim. Zootropolis Hayvanlar Şehri e, birçok hayvanın vahşi olan, e, evcil olan birçok hayvanın birlikte bir arada yaşadığı bir şehir. Zootropolis'te herkes istediği e, şekilde olabiliyor. İstediği şeyi olabiliyor. E, Zootropolis'te polis, e, polis olmak isteyen, yani hayvanlar şehrinde polis olmak isteyen bir tane tavşan karakterimiz var. Ee, ama bunlar, e, bu tavşan karakter, bu ana karakterimizle küçüklüğünden beri sürekli dalga geçiyorlar. İşte tavşandan polis mi olurmuş, işte e, sen olamazsın falan diye dalga geçiyorlar. Ama <clears throat> e, okulu birincilikle bitiriyor.
Ve kendisi bir numaralı polis oluyor. Sonra e, bir sürü kayıp davası olduğunu e, oluyor. Yani kırk tane mi ne tam hatırlamıyorum şu an sayısını. E, çünkü ay başında izledim. E, bir sürü kayıp şeyi var. Kayıp hayvanlar var. Ve bu kayıp hayvanların e, hepsi e, bir anda ortadan kayboluyor. Ve e, bizim bu ana karakterimiz tavşan, e, ana karakterimiz de bunun peşinden gitmeye karar veriyor. Bununla ilgili bir film. Çok maceralı ve güzel bir film, izlemenizi tavsiye ederim. sekiz Mayıs günü film yok. dokuz Mayıs'ta da, on Mayıs'ta da on bir. on üç Mayıs'ta e, Lorax filmini izledim. Lorax filmi e, doğaya duyarlı olmanın e, olmakla ilgili bir film. Bir tane ana karakterimiz var. E, kendisi bir makine, yani kendisi bir e, kıyafet adı gibi bir şey buluyor diyeyim. E, ağaçların yapraklarını, hani ağaçların yapraklarını kesiyor. E, o yapraklardan her şeye dönüşebilen şey yapıyor. Mesela e, örnek veriyorum atkı ya da aynı şeyi şapka olarak da yapabiliyorsun. Ya da mesela e, şeyler e, yere pisletti mi? E, öf, dilimin ucunda niye konuşamıyorum? Her neyse. Mesela misafirler evi kirletti mi? Hemen onu seriyorsun. O da oradan hani onu emiyor, temizliyor gibi bir şey. Sonra e, bundan bir tane yapıyor. Sonra onun için de ağaç kestiği için ağacın orm, yani ağaçların adına konuşan Lorax adlı orm, adlı orman koruyucusu var. Sonra bu ormanın koruyucusu geliyor. Ee, bir daha ağaç kesmeyeceğine söz verdiriyor. Ee, sonra bunlar çok iyi arkadaş oluyor. O çocuk da bir daha ağaç kesmiyor. Ama bir gün e, o şeyi, o yaptığı işte icadın adını unuttum. O kıyafet gibi şeyi e, bir, bir gün böyle e, artık satmaktan vazgeçiyor. Çünkü kimse almıyor, onunla dalga geçiyor. Fırlatıp atıyor. O da bir kadının başına dolanıyor. Herkes de çok beğeniyor. Sonra adam sözünden dönüyor. E, bütün ağaçları kesip e, tüm ormanı yok ediyor. E, çünkü e, sonra büyük bir fabrika kuruyor. Bununla ilgili bir film. Yani doğaya duyarlılıkla ilgili bir film.
Bakalım. altı Mayıs'ta da Köfte Yağmuru'nu izlemiştim. Köfte Yağmuru'nu birçok kişi biliyor. Ee, Köfte Yağmuru e, yine Zootropolis'teki gibi e, bir tane ana karakterimiz var. Bu ana karakterimiz küçüklükten beri yapmak istediği icatlar tarafından e, icatlar hani icat yapmak istiyor ama başkaları tarafından bu hem e, hem bu fikri e, şey olmuyor, kabullenmiyorlar, hem de e, onunla dalga geçiyorlar, nasıl yapacaksın falan diye. E, sonra o da büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sonra bir tane makine icat ediyor. Yukarıdan su giriyor, aşağıdan şey çıkıyor. E, yiyecek çıkıyor ve aşırı lezzetli oluyor. Sonra bir gün makine e, yani makineyi bir nedenden dolayı makina e, gökyüzüne uçuyor ve gökyüzündeki suyu alıp e, aşağıdan şey vererek, aşağıdan yiyeceği çıkartarak e, köf yani yiyecek yağmuru başlatıyor. Sonra e, sonra işler çığırından çıkıyor. Buradan sonrasını söylemeyeyim, spoiler geçer. Köfte Yağmuru da yine çok güzel bir filmdi. yirmi iki Mayıs günü de Kurotlar filmini izledim. Bu arada arka fondaki ses şu cadıdan geliyor. Tanıştırayım ya ya. Yeni doğum yapan kedimizin sürekli bilgisayarın üstüne çıkmaya çok seviyor kendisi. Ee, yirmi iki Mayıs günü de Kurotlar filmini izledim. Kurotlar filmi çok eski çağlarda yaşanmış bir film. Bu arada gel buraya. Her neyse. Ee, çok eski çağlarda yaşanmış bir film. Ee, yani nasıl desem, sürekli işte babası yeni şeyler, bazı kurallar var ve o kuralların dışına çıkılmıyor. Mesela bir hafta boyunca mağarada kalınıyor. Mağara en güvenli yer. Dışarısı hiç e, hani güvenli bir yer değil. Sadece haftada bir kere çıkıp e, yemek alıp geliyorlar. Sonra e, bir gün dep- e, bir deprem oluyor. E, sonra o deprem sonucunda mağaraları yıkılıyor. Onlar da başka bir yere gitmek istiyor. E, bununla ilgili bir film. Zoya, sen neden bu kadar yumuşaksın? Ha, sen neden bu kadar yumuşaksın? Sen neden bu kadar yumuşaksın? Geç, geç. Geç. Git anca. Kaç. Her neyse. Biz devam edelim.
<clears throat> yirmi dört Mayıs günü Ajanlar İş Başında ve Gelecek Jenerasyon filmini izlemişim. Ajanlar İş Başında filmiyle Gelecek Jenerasyon filmini peş peşe izlemem aslında çok iyi olmuş. Çünkü iki film de birbirine çok benzeyen filmler. Yani teknoloji açısından. Mesela Ajanlar İş Başında filmi bir çocuğun hani böyle ajanların çalıştığı bir yerde çalışıyor. Ve başkalarına zarar vermeden silahlar üretmeye çalışıyor. Ee, ama ana karakterimizin yani e, yardımcısı ana karakterimizin yardımcı olduğu büyük ajan e, bir iftira atılıyor ona. Onun sonucunda da e, güvercine dönüştürüyor ana karakterimiz onu. Sonra e, asıl suçluları yakalamak için e, bir gemi seyahatinde bulunuyorlar. Ondan sonrasını söylemeyeyim, susuyorum. Çünkü bayağı spoiler geçeceğim. Gelecek Jenerasyon filminde de e, ana karakterimiz May. E, ha bak, ilk defa ana karakterin adını hatırladım. Mükemmel, alkış bana. Çocuklar kavga ediyor içeride. Kediler. Her neyse. Gelecek Jenerasyon filminde e, May, yani ana karakterimiz May, yanlışlıkla bir savaş robotu, savaş robotu, e, e, savaş robotuyla arkadaşlık ol, arkadaş oluyor ve bunun sonucunda savaş robotuyla hani kendisine zorbalık eden kişilere o da zorbalık ediyor. Me- e, meğerse bu robotları yapan kişi, yani gelecekte e, gelecekten bahsediyoruz. Herkesin kendi bir Q-bot'u var ama aslında o Q-botlar e, birer bombalar. E, o kişi insanlığı, yani bu, bu, e, bu robotları yapan kişi aslında tüm insanları yok etmek istiyor. Böyle bir film. Mayıs'ta e, Kırmızı Pabuçlar ve Yedi Cüceler filmini izledim. Acayip ötesi güzel bir film. E, uzun zamandır görüyordum ama hani genelde İngiliz e, hani İngilizce olduğu için ben de Türkçe altyazılı izlemiştim. E, adının ne olduğunu tam şey yapamadım. E, ama geçen gün işte buldum ve acayip güzel bir filmde bayağı bayıldım diyebilirim. E, O, o nedenle spoiler vermek istemiyorum. Ama e, şeyden Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler'den esinlendiği bayağı belli. Zaten başında da söylüyor. Onu da söyleyeyim. yirmi sekiz Mayıs'ta herhangi bir film yok. Ee, yirmi dokuz Mayıs'ta da herhangi bir film yok. Zaten bugün de ayın otuzu olduğu için e, hiçbir film izlemedim. Öyle söyleyebilirim. Şimdi diğer kategoriye geçebiliriz. Ay içinde yaptığım bazı şeylerin fotoğrafları var sırada.
Oh, but I break when you're leaving and you're closing the door and your face isn't close enough to kiss you some more. And I hate that the sweetest things don't last very long. Could you stay a little longer, just a little bit more? I break when you're leaving and you get in the car and your face isn't close enough to count your scars. Isn't it strange how the sweetest things don't last very long? Could you stay a little longer, just a little bit more? A little, stay a little longer, just a little bit more. I break when you're leaving and you get in the car and your face isn't close enough to count your scars. Isn't it strange how the sweetest things don't last very long? Could you stay a little longer, just a little bit more? But I break when you're leaving and you're closing the door and your face isn't close enough to kiss you some more. And I hate that the sweetest things don't last very long. Could you stay a little longer? A little bit more, a little bit more. Oh, but I break, oh, but I break, oh, but I break, oh, but I. Can you kiss me more? We're so young, boy, we ain't got nothing to lose. Oh, oh, it's just principle. Baby, hold me, 'cause I like the way you move. Oh, oh. Boy, you got me, I do the same. Oh, la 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 la. 멈춘 시간 속, 멈춘 시간 속,
No. No. No.
멈춘 시간 속.
잠깐 널 찾아가.